Küçük çocukları araya koyarak sürekli beni tehdit edip yüzünde maskeler olarak özellikle benim eşimi işte 2 gün önce de yine tehdit aldık. Bu dükkanı çalıştıramazsın. İşte buralardan gideceksin. Benim kimseyle bir husumetliğim, bir sorunum yoktu. Ve bunu başlatan Berkant Öztürk ve ben şikayetimden de vazgeçmiyorum, geçmeyeceğim de. Yani beni korkutmak amacıyla ve buradan el bombası pimini çekiyor ama çekemiyor tam. Buradan atıyor içeriye. Böyle bir şey var mı ya bir atölyeye? Yani burada binlerce kişi insanlar var. Bu binaya nasıl kalkıp da bunu böyle bir şey yapabiliyorsun? Ve ben şikayetimden vazgeçmiyorum. Benim nasıl babam o toprağın altında çürümüşse onlar da cezalarını çeksin. Benim oğlum da ceza evindeyse onlar da kendi cezasını çeksinler. İşçiler de olabilirdi. Ben çünkü sürekli gece çalışıyorum. 11-12'ye kadar çalışıyorum. Bazen oluyor ki sabaha kadar burada çalışıyorum. Yani yazık değil mi ya? Benim sizinle ne sorunum olabilir ya?
Çalışan insanlarız.
Ya ben çalışıyorum. Ben burada, ben her gün çalışıyorum. Buradaki insanlara sorabilirsin, çevreye sorabilirsin. Benim yani ben kendi alnımın teriyle çalışıyorum. Ve ben hepsinden de şikayetçiyim. Yani ben asla şikayetimden de vazgeçmiyorum. Yani korkutmak amaçlı olarak büyük ihtimal bana gözdağı olarak o bombayı içeri attılar. Ve ben her yere bildirdim yani ben şikayetimden vazgeçmeyeceğim. Bilmiyorum. Ama sadece şunu söylemek istiyorum. Yani ben takdiri ilahi Allah'a bırakıyorum. Söyleyecek bir söz de bulamıyorum yani.
Yok abi. Şuraya. Şuradan atıyor. Şu kısımdan atıyor. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Yani biz de şurada çalışıyoruz. O gece biz burada çalışsaydık yani olur mu ya? Yani ama evden çıkmışsın.